Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Ölülerinize hediyeler gönderin. Sahabe bunun üzerine ne hediye gönderelim ey Allah'ın Resulü diye sorunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sadaka ve dua şeklinde cevap verdi. Ve şöyle devam etti. Şüphesiz müminlerin ruhları her gece dünya semasına kendi yurtlarının ve evlerinin hizasında olacak şekilde gelir, her biri mahzun bir sesle ve ağlayarak şöyle seslenir. Ey ailem, ey oğlum, bize dua veya sadaka gibi bir şeyle şefkat gösterin. Allah size merhamet etsin. Dua ve sadaka konusunda cimri davranmayın. Belki Allahu Teala bu vesileyle bize merhamet eder. Bizi hatırlayın, sakın unutmayın. Bizim yokluğumuza ve hayatımızın kısalığına bakıp merhamet gösterin. Biz bir hapishaneye atıldık. Bize merhamet gösterin ki Allahu Teala da bizim gibi olmadan önce size merhamet etsin. Yazık, ne yazık, hem de nasıl pişmanlık. Bir dirhem, bir somun ekmek veya bir parçasıyla da olsa şefkat gösterin.
Bunun üzerine Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ağladı. Sahabeler onun ağlamasıyla birlikte hep birlikte ağlamaya başladılar. Sonra Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle devam etti. Bundan sonra ruhlar da ağlar ve şöyle derler: Şayet biz dünya hayatındayken elimizde olan her şeyi Allah'a itaat yolunda ve onun rızası uğruna infak etseydik, sizden bir şey istemek zorunda kalmazdık diye seslenirler.